Merhaba sevgili arkadaşlar. Ütopya Çiçek Evime, kanalıma, dükkanıma hoş geldiniz. E, dün akşam Instagram sayfamda nurcan nokta s r b s sayfamın ismi, bilmeyen arkadaşlarımız için tekrarlamış olayım. Canlı yayınımız vardı arkadaşlar. Canlı yayın satışımız vardı. Satış çok güzel geçti gerçekten. E, bugün herkese dönüş yaptım, bütün arkadaşlarımıza. E, akşam geç saatlere kadar sepetleri e, düzenledim. Herkesin hesabını ve fotoğraflarını attım. Böyle sepetleri sizlerle bir paylaşmak istedim. Güzel bir satış oldu. Bereketli bir satış oldu. Hepinize çok teşekkür ederim katılan arkadaşlarımıza. E, sepetler bu şekilde. Bunların hepsi yarın e, Allah izin verirse sırayla, ödeme sırasına göre, ödeme yapan arkadaşların isim sırasına göre zaten bir defterim var, liste yapıyorum. O şekilde e, kargoları hazırlanacak, faturaları kesilecek ve gönderilecek arkadaşlar. Şöyle üstten üstten bir göstereyim. E, gerçekten çok yoruldum. Öyle böyle değil. İki gündür aşırı derecede yoruldum. E, birazdan dükkanın dışını da içeri toplayacağım. Dışarıda da çok fazla mal var çünkü. Onları da içeri toplayıp eve çıkacağım bir istirahat etmeye. E, bunlar Zeynep ablanın kaktüsleri. Hayırlı olsun Zeynep ablacığım. Güle güle büyüt. O da kaktüsleri çok seviyor. İşte sepetler bu şekilde arkadaşlar. Raflarda böyle gösterebildiğim kadar göstereyim. Bazı yerim kalmadı almayacağım diyen arkadaşlar bile ikişer sepet alanları oldu. Güle güle büyütsünler. Gerçekten çok güzel türlerdi. Ee, bir kısmı var hala, satılmayan türler de var. Ama hepsi bir akşamda satılacak diye bir şey yok tabii ki. Ee, ben bunları kargolamakla zaten anca başa çıkarım arkadaşlar. Çok sayıda kargo var. Ee, normalde öğleden sonra akşam üstüne doğru, yani ikindiye doğru sepet hesaplarım genelde biterdi ama şu anda saat akşam dokuz buçuk ona geliyor. Ben hala dükkandayım, sepet hesapladım. Bitirdim. Bitirmeden de eve çıkmak istemedim. Bu şekilde sepetler e, üst üste böyle kırılmasın diye uzun olanları en üste yerleştirdim. Çok güzeller gerçekten, şunlar harika. Alan arkadaşlarımız güle güle büyütsünler. Hepsi muhteşemler ve şunlarda da fiyat gayet uygundu arkadaşlar. Ee, fazla bulamadım. Bunlardan birer tane bulabildim. Fiyat uygun olduğu için e, ithal gelen seralarda da uygun fiyatlı olunca çabucak tükeniyor.
Grenovyalardan isteyen arkadaşlarımız vardı. Ee, arkadaşıma ayırttım. Onlardan tekrar gittiğimde alacağım. Ama bu hafta önce bu kargoları bir halletmem lazım arkadaşlar. Gerçekten çok fazla kargo oldu. Allah güç kuvvet versin inşallah. Bunları güzel güzel sarayım, e, paketleyeyim ve sizlerle buluşturayım. E, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, ilk başta hesap yaptığım sepetlere yettiği kadar e, bu krasula kamp ateşi, kampfirlerden herkesin sepetine eklemeye çalıştım. Yetmeyenlere de ben kendim hediye koydum. Bunlar e, Ponçik Sukulentçi, Ponçik Sukulent'ti galiba. Yanlış söylemeyeyim. Nihal Hanım'ın hediyeleri. E, akşam paleti kalanları o e, hediye amaçlı sponsor oldu. Onun da kesesine bereket. Sepetlere böyle ekledim. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlara dediğim gibi yarın kargolara başlayacağım. E, gönderebildiğim kolileri yarın göndereceğim. E, kalanları pazartesi göndereceğim. Çünkü yarın perşembe, e, cuma günü, cumartesi günü kargo çıkartmıyorum. Yani yurt içi kargo bir günde götürü-, götürüyor aslında ama e, çoğu çalışan arkadaşımız iş yerine istiyor. Ya da hafta sonu evde olmayan arkadaşlarımız oluyor. O yüzden e, bir kısmını yarın çıkartacağım. Hani ben hemen istiyorum diyen arkadaşlarımızınkini. Diğerlerini de pazartesi günü Allah izin verirse çıkartacağım ve yeni gelecek olan türlerimiz var. Onları da sizlerle tekrar paylaşacağım arkadaşlar. Yani bence çok güzel bir yayındı. Ee, güzel de katılım oldu. Instagram'da da bir sıkıntı yoktu çok şükür. Bazen sıkıntı oluyor. Ee, yorumlar düşmüyor. Öyle bir şey pek olmadı gibi. Şunlar da efsaneydi gerçekten. Bunlardan birkaç tane ufak kaldı ama onları e, hikayelerde paylaşmadım. Onları bir araya dikip kendim büyütmeyi düşünüyorum. Büyüdüğü zaman da güzel oluyorlar. E, kalan bitkileri Instagram sayfamda e, hikayelerde paylaştım arkadaşlar. Yeni ürün almak isteyenler, sepetlerine eklemek isteyenler hikayelerden bakıp hepsini fiyatlarıyla, saksı boyutlarıyla e, genelde paylaşıyorum. Genelde değil, hep öyle paylaşıyorum. Çünkü herkese aynı fiyatı veriyorum. Öyle D M'den fiyat vereyim, hani kimine şu kadar, kimine bu kadar, onu asla yapmam, e, yapmıyorum, yapmam da.
Yani fiyatlarımız şeffaf. Herkes e, orada görsün, bütçesine göre ayırsın. Hem de ben de vakit kazanmış oluyorum. Çünkü tek tek herkes bana e, fotoğraf atıp bunun fiyatı neydi diye sorarsa zaten işin içinden de açıkçası çıkamam. Yani bu şekilde benim de kolayıma geliyor. Minalar da efsane. Hele şunlar arkadaşlar. Bunlardan son bir tane kaldı. E, çiçekli değil o kalan. Ama çok güzeller. Koskocamanlar. Şu çiçekleri kırmızı çiçekli bakın. Afinisler. Black Prince. E, yayında da söylemiştim. E, Echeveria şokolat olarak da buldum. E, Google arama motorunda, Pinterest'te falan o şekilde yazıyordu ama biz bunları senelerdir Black Prince, Afinis diye biliyoruz. Aynı isimden de paylaştım. İşte böyle arkadaşlar. Dediğim gibi, ha buradan da bir açıklama yapayım. Ee, birçok arkadaşımız yayında da soruyor, özelden de soruyor. Ee, gönderimlerimi yurt içi kargo ile yapıyorum. Ben aşağı yukarı on iki senedir e, sukulentlerle iç içeyim. Sukulent satışı yapıyorum. Bu işi e, ticari olarak, yani meslek olarak yapıyorum. Herkes bunu biliyor. E, bu sukulent satışına başladığımdan beri yurt içi kargo ile çalışıyorum ve çok memnunum. Kargo ücretimiz şu anda yüz on beş liradan başlıyor. Ayakkabı kutusu büyüklüğündeki koli. E, kolinin ebatı büyüdükçe ve e, koli ağırlaştıkça, hani bazen çok ağır saksılar ya da işte toprağı çok büyük, saksısı büyük olursa fiyat tabii ki değişebiliyor kolinin büyüklüğüne göre. E, normal ayakkabı kutusu büyüklüğünde bir koli yüz on beş lira arkadaşlar. <clears throat> Tabii ki her şeyin fiyatına güncelleme geliyor. İlerleyen zamanlarda hani yılbaşı yaklaşıyor. Belki yurt içi kargoda bir e, fiyatlarda güncelleme yapabilir. Öyle bir şey olduğu zaman zaten duyurusunu yapıyorum. Kargo ücretini kurye kapıya koliyi getirdiği zaman kuryeye ödüyorsunuz arkadaşlar. Gönderici ödemeli olarak çıkıyor kargolar. Çünkü <clears throat> kargo şirketine ben gitmiyorum. <clears throat> Buraya kapıya geliyor e, kargonun kamyonu. E, bana uğruyorlar. Buradan hepsini kolilere yükleyip götürüyorlar. O yüzden takip numarası da olmuyor bende. E, ne kadar tuttuğunu da bilmiyorum kargoların. E, sizlere yurt içi kargo dağıtıma çıkardığı anda telefonlarınıza mesaj atıyor. Kargonuz dağıtıma çıkmıştır, faturası şu kadardır diye. E, kargo geldiğinde teslim alıyorsunuz. Kargo ücretini de ödüyorsunuz. İşte böyle arkadaşlar. Videomu ilk kez izliyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, e, videomu ya da videolarıma ufak da olsa bir yorum ve beğeni bırakmanızı rica ederim. E, daha önceleri birçok video çektim arkadaşlar. YouTube kanalım çok eski. Yani E, bilen arkadaşlarımız, eskiden beri takip edenler bilirler zaten. Çok eski bir kanalım var. E, sukulentlerin bakımı, başka bitkilerin iç mekan bitkisi olsun, kaktüs olsun, yani birçok bitkinin bakımı, sulaması, hangi bitkiye nasıl toprak hazırlamalıyız, işte unlu bit için nasıl ilaçlama yaparız. Hatta kendi balkonumda ilaçlama yaparken videolarım da var. Hangi ilacı kullanıyorum, ne miktarda koyuyorum, işte ilaçlama yaparken nasıl tedbirler almalıyız gibi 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 e, birçok videolarım var. E, oynatma listelerinden bakıp o videolardan da inşallah faydalanırsınız. Sizlere faydalı olmak için zamanında çekilmiş olan videolar. Ama tabii şu anda işlerimin yoğunluğu nedeniyle çok fazla bilgi içerikli video çekmeye vaktim olmuyor. Sadece böyle arada sırada fırsat bulursam tanıtım videosu ve bu şekilde bu akşam da bir e, kargolarınızın sepetlerini görün istedim. Hepinize sevgiler arkadaşlar. Canlı yayınlarımızda ve bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, bol bol çiçeklerle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.